Yeni bir caz kaydından herkese merhabalar. Bolluk, bereket, rızık gibi kavramlara odaklanırken aslında nakit akışı, para gibi ihtiyaçları dile getirmeye çalışıyoruz çoğunlukla. Ama bolluk dediğimiz, bereket dediğimiz alan çok daha geniş ve eminim bu bizlere zaten hayatın pek çok alanında akıtılıyor ama ayırt edemiyoruz. Çünkü beklentimiz farklı. Bu sebeple spesifik para ile ilgili bir niyete açacağım bu dosyayı. Daha önceki kayıtlardan zaten hakimsiniz ama yine ilk kez dinleyenleriniz olabileceği için birkaç önemli hatırlatma yapmak istiyorum. 3 tık dediğim zaman iki kaşımızın ortasına herhangi bir parmağımızla 3 kez nazikçe dokunacağız. Teyit için, bağlantıda kalmak, bağlantının kopmaması için yaptığımız aslında popüler bir ifade olan aldım kabul ettim demek gibi bir şey bir bakıma. Yüksek benlik seviyesinde bir çalışma olduğu için bu sistem, bizlerin maddeleri bilinç düzeyinde anlamamıza gerek yok. Önemli olan teslimiyette kalmak. Bunun için de zaten birazdan birlikte teslimiyete geçecek ve ilahi hattımıza yerleşeceğiz. Ama sizler de enerjinizde bir kopuş hissederseniz akışta ya da bölünürseniz bir sebepten teslimiyete geçmeye niyet edip ilahi hattınıza yerleşerek devam edebilirsiniz. Benim değil senin iradene göre olsun demek de teslimiyete geçişi kolaylaştırabiliyor. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda ve zamanda mümkünse dinleyin kaydı. Ama mümkün değilse de bölündüğünüz yerde durdurup ilk fırsatta kaldığınız yerden devam edin. Bir kayıt yalnızca bir kez dinlenebilir çünkü. Ve kaydı dinlerken başka bir şeyle uğraşmamalı, bir şey yiyip içmemelisiniz bir arınma ve çözülüm gerçekleştiği için. Şimdi başlayalım. Gözlerimizi kapatalım. Derin nefesler alıp verelim. Omurgamızın ön yüzü boyunca uzanan, ışık tüpüne benzeyen ilahi hattımıza, tanrısal hattımıza odaklanalım. Floresan benzeri bir yapı. Hayal edemezseniz hissetmeye çalışın, hissedemezseniz de bilmeniz yeterli. Nefes alırken tüm ruh parçalarınızı, moleküllerinizi, potansiyellerinizi omurganızın ön tarafına topladığınızı hayal edin. Tüm ruh parçalarımız, moleküllerimiz, potansiyellerimiz ilahi hattımıza toplanıyor. Nefes verirkense nefesinizi kalbinizden dışarıya doğru verdiğinizi imajine edin. Hissedin veya bilin. Kendimizi o akışkan ışık tüpünün içinde hissedelim. O akışkan ışık tüpünün ilahi hattımızın içinde olduğumuzu bilelim. Işıklı bir şelalenin altında yıkanmak gibi. Aşağıdan ve yukarıdan kaynağa bağlıyız.
Teslimiyete geçmeye niyet edelim. İlahi hattımızdayız, teslimiyetteyiz. Benim değil senin iradene göre olsun diye fısıldayın iç sesinizle. 3 tık yapıp çapalanalım buraya. Ben şimdi açılış duamızı, niyetimizi sunacağım. Var olan her şeyin yaratıcısı. Bu kaydı şu an dinleyen kişi, isminizi söyleyin lütfen. Ve dinleyecek olan tüm çocuklarının para ile olan ilişkisinin şifalanmasına, varsa para ile ilgili blokajlarının kaynağında arınmasına niyet ediyoruz. Enerjimizin paranın enerjisiyle hizalanmasına engel olan her şeyin kaynağına götürülmeyi talep ediyoruz ki bunları ruhlarımızın ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil, bizim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Dileyenler gözlerini açabilir, dileyenlerin kapalı kalabilir. Teslimiyetteyiz. 3 tık yapalım. Çalışmaya iznimiz var. 3 tık. Dosyalarla, anahtarlarla başlıyoruz. Bakalım hangi dosyaya götürecek bizi? Kas testi denen bir sistemle bakıyorum bu arada buna. Yadsıma dosyası çıktı. Yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz? Bunu gösterecek kaynak adına. Kişinin yin ve çesinin yadsınması çıktı. 3 tık yapalım. Bilgimizi aldık. Başka dosyamız yine varmış. İnanç dosyasındayız şimdi de. İç benliğin gerçek olarak kabul etmiş olduğu geçersiz varsayımları gösteriyor. Hangi maddemiz için bu dosyaya gelmişiz bakalım. Beni yönlendirecek bir başkasına ihtiyacım var. 3 tık. Bu da bilgi dosyasıydı. Yine anahtarlarla devam ettiriyor. Reddetme dosyasına getirdim. Kişinin yeteneklerini, öz kaynaklarını veya gücünü içinden dışarı çıkarıp onu çevreleyen alana yerleştirmesiyle oluşan bir etki olduğunu söyler bu dosya. Uygulama dosyası bu. Maddemize bakalım önce. Duygular çıktı. 3 tık. Gözlerimizi kapatalım. Gözümüzün önüne bir şekil, bir sembol, belki bir sayı gelecektir. Göremezseniz de sorun değil. Şimdi bir sebeple alanımızdan dışarı çıkan bu şekli yeniden içeride kendimizle, alanımızla bütünleştirmemiz gerekiyor. Vizyonlayamazsanız hissetmeye çalışın. Hissedemezseniz de bütünleştiğinizi bilmeniz yeterli.
Tamamlandım. 3 tık yapalım. Anahtarlarımız bitmiş. Kaynak bölümüne geçiş yapabiliriz. Bu çıkan maddelerin söz konusu etkinin kökeni neymiş bakalım. Etki takımdan gelmekte. Üçleme dosyasına gidin dedi. 3 tık yapalım. Üçleme dosyasına gidiyoruz. Takım, beden devası ve binici ruhun oluşturduğu bir enerji akışı bu. Biraz bu kavramların üstünden geçeyim aslında. Maddeleri anlamaya gerek yok. Evet ama hiçbir fikrimiz olmayan bir maddede teslimiyette kalmak zorlaşabiliyor benim gözlemime göre. Şimdi takım dediğimiz tekamül eden doğa varlığı. Binici ruh ve beden devasının tekamülüne katkı sağlayan doğa varlıkları bunlar. Herkesin takım farklı sayılardan oluşabilir. İşte erk hayvanlardan oluşabilir. Daha önce insan olarak bedenlenmiş olabilir, olmayabilir de. Takımımızın enerjisi uyumlu olmalıdır. Bir uyumsuzluk varsa şayet bu hayatımıza, çevremize, ilişkimize yansır. Hepsi birer yansımadır. Çözülmek için işaretlerdir. Beden devası ise bedenin işleyişiyle ilgili sorumluluğa sahip bir enerjidir. Kendine ait bir misyonu vardır ve tekamül etmektedir. Binici ruh da tekamül etmektedir. Ya aslında şöyle, daha somut şekilde ifade edeyim, derse dönmesin. Bir kavramı anlatmak için daha fazla bilinmeyen kavramla kafanızı karıştırabileceğimden şüphe ettim bir an. Bir araba olarak düşünelim şimdi kendimizi. Arabanın dış çehresi metal aksamı taşıyıcı kap. Motoru, yağı, iç aksamı beden. Arabayı kullanan şoför binici ruh. Arabanın işleyişine ait sorumluluk da beden devası. Benzini var mı, suyu var mı kontrol etmeden yola koyulursan tekler. Yolda kalabilir, hatta kaza yapabilirsin. Mesela binici ruhla beden devası arasındaki senkronizasyon neden çok önemli? Örneğin binici ruh yol almak isterken bedenin ihtiyaçlarını gözetmiyorsa hastalık tezahür eder ve dikkat bedene çevrilir. Beden ihtiyaçlarımı, isteklerime kulak ver demek için böyle bir işaret oluşturabilir. Umarım az buçuk bir fikir oluşturabilmişimdir. Şimdi maddemize bakabiliriz artık ama öncesinde teslimiyette olduğumuzdan emin olalım. Gözleri kapattık. İlahi hattımızdayız. Aşağıdan ve yukarıdan kaynağa bağlıyız. Benim değil senin iradene göre olsun diye tekrar edelim içimizden. Teslimiyetteyiz. 3 tık yapalım. Dileyen gözlerini açabilir. Üçleme dosyasının maddesine bakıyorum hemen. Beden devası, ruh ve takım arasında anlaşmazlık yaratıcılığı ve finansı engelliyor. 3 tık.
Olgularımıza bakalım. Yol açtığı yaraların anılarından dolayı iç benliğin kendini olumsuz bir yönde yeniden yapılandırmasına neden olmuş bir kriz şeklinde açıklaması bu dosyanın. Geçerli sebebi belirleyeceğiz aslında. Kendi inancını yitirmek. 3 tık. Başarısızlık. 3 tık. Kaynak tarafından evet, kaynağa yönelik hayır. Kaynak tarafından gücün kötüye kullanılması 3 tık. Olgularımızı da aldık. Ruh tepkisi kısmındayız. Ruh nasıl etkilenmiş bunu bulacağız. Travma kişinin dişil yönlerinde bir dengesizlik yarattı. 3 tık yapalım. Şimdi buraya kadar olan kısmı toparlayacağım arınmalara geçmeden önce. Fakat içimden sürekli bundan daha iyi nasıl olur demek geliyor. Bir değil, iki değil, o yüzden yapacağım bunu. Sizler de lütfen gözlerinizi kapatıp ilahi hattınızda teslimiyette sorun bu soruyu. Bundan daha iyi nasıl olur? Hediyelerimizi alalım. Biraz böyle kalalım. 3 tık yapalım. Yine dileyen gözlerini açabilir. Şimdi buraya kadar olan kısmı toparlayacak olursak hemen notlarıma bakıyorum. Kaynak olarak etkinin takımdan geldiğini ve takımın gücü kötüye kullanması sonucu beden devası ve ruh ile anlaşmazlık halinin söz konusu olması ve bunun da yaratıcılığı ve finansı engellediğini bulduk. Bu çok kıymetliydi. Çözülüm sürecine bıraktık. Hayatımıza güzel açılımlara sebep olacak gibi hissettiriyor. Kriz olarak da kendi inancını kaybetmek çıkmıştı ve anahtarlarda beni yönlendirecek birine, bir başkasına ihtiyacım var inancı olduğunu görmüştük. Kriz olarak başarısızlık da çıkmıştı. Başarısız olma, kendi inancını kaybetmek ve bir başkasına ihtiyacın olduğu inancının oluşması gibi bir senaryo. Giriş, gelişme, sonuç. Bunu da çözülüm sürecine bıraktık ve yeniden kendimize olan inancımızın tazelenmesine şahit olmak için heyecanlıyız. Yaratıcılığı ve finansı engelleyen kaynağımız zaten tüm bunlara sebep olmuştu. Anahtarlarda yin ve çesinin yadsınması çıktı. Bu dişil enerjidir, dişil yönümüzdür. Ruh tepkisi olarak da dişil yönde dengesizlik yaratmış tüm bunlar dedi. Senkronize şekilde. Dişil dediğimiz şey feminen kavramından bağımsızdır, cinsiyetten bağımsızdır. Bu popüler hayatta çok yanlış yerden alınan bir kavram. Aynı zamanda ayla da temsil edilir ve ay da duygulardır bir yönüyle. Yine anahtarlarda duyguların reddinin de söz konusu olduğunu söyledi dosyamız. Bu üçü ortak bir yerden çalışıyor. Yin ve çemiz, dişil enerjimiz yaratıcı yönümüzdür de aynı zamanda ve kaynak zaten bunu engellemiş. Dengesizlik yaşanması çok normal.
Anlamamıza gerek yok ve anlayamayacağımız pek çok derinliği de vardır. Fakat tek bir kıvılcımın yarattığı büyük bir yangın olmuş işin özü. Ne mutlu bunu şifalandırmayı hak etmiş bizlere. Teslimiyette olduğumuzdan emin olalım. Arınmalarımız var mıymış? Evet. Bedenindeki duyguyu, hissi oradan kalbine doğru getir ve sevgi enerjisi ve ışığa dönüşmesine izin ver. Kalbin kapısını aç ve bu tanrısal ışığı çıkarıp tüm dünyaya ışınla. Gözlerimizi kapatalım. Bedenimizdeki duyguyu, hissi tespit edelim. Duygu, his nerede şu an? Oradan kalbimize doğru getirelim. Bu duygunun, hissin sevgi enerjisine ve ışığa dönüşmesine izin verelim. Biraz bekleyelim. Hissetmeye çalışalım. Eğer mümkünse gözlemleyelim. Şimdi kalplerimizin kapısını açalım ve burada oluşan ilahi ışığı çıkarıp tüm dünyaya yayılmasına izin verelim. Şahitlik edelim. Gözlemlemeye çalışalım. Hissetmeye çalışalım. Bunlar eğer olmuyorsa sorun değil, bilmemiz yeterli. Tamamlandı. 3 tık yapalım. Arınmalarımız tamamlanmış. Başka bir şey de yok görünüyor. Bakalım. Çözümümüz gerçekleşmiş. Harika. İşleme süresi var mı? 2 gün. 2 gün sonra çözülüm tümüyle gerçekleşmiş olacak. Bu kaydı dinledikten sonra 48 saat maddelerden konuşmuyor olmanız gerekir. Devam seansı yok. Ev ödevimiz yok. Ödülümüz var mı? Tabii ki var. Seans sonu bunu yaptığımız için bize yüklenen hediyeler bunlar. Olumlu gerçekliğini yaratma, yaratıcı kendini ifade. 3 tık yapalım. Başka var mı? Evet, tamamlandı. Şükürler olsun. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Teşekkürle kapanışımızı yapacağımız duamıza geçiyoruz şimdi. Gözlerimizi kapatalım. Başınızın tepesinde bulunan taç çakranız açılsın. Ruh yıldızınızdan içeriye Yaradan'ın koşulsuz sevgisi aksın. Hissetmeye çalışın bu benzersiz duyguyu.
Tüm hücrelerimize aksın, çakralarımıza dolsun, onları şifalandırsın, merkezlesin, hizalasın, dengelesin. İlahi hattımız koşulsuz sevgi enerjisiyle dolsun, taşsın. Bu ilahi enerjinin beden devamızın ilahi hattını da doldurmasını, şifalamasını, dengelemesini talep ediyoruz. Bu güzel ilahi enerjinin içimizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerimizi de doldurmasına izin veriyoruz. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, manyetik alanlarımızın, referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyoruz. Varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyoruz. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyoruz. Bu muhteşem seans ve arınmalar için, hediyeler için Yaradan'a teşekkür ediyoruz. Meleklerimize, öğretmenlerimize, üstadlarımıza ve rehberlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yüksek benliklerimize, bedenlerimize ve onların yüksek benliklerine, takımlarımıza ve beden devalarımızın takımlarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Derin bir nefes alın ve şükran duygusuyla nefesinizi verin. Bu çalışma bizim ruhsal yolculuğumuzda, ruhsal tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede yüklenmesini, nazikçe özümsenmesini talep ediyoruz. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık yapalım. Gözlerimizi açabiliriz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum alana katılımınız için. Ayrı olduğumuz kadar bir olduğumuzu hatırlatan bir bilince eşlik ettiğiniz için. Dilerim hızla ve kolaylıkla bu çalışmanın yansımalarını hayatlarınızda görürsünüz. Çok sevgiler.